Kolay gelsin Ali.
Sağ olasın.
İyice o zaman güzel soyamadıydık ha.
Evet.
Güzelce.
Arkadaşlar kışa girerken hemen aceleyle bunu yaptık öyle.
Kaba saba yapıverdiydi. Şimdi de güzel kalekinden
Şimdi bir de boyasını yaparız değil mi Hatice Hanım?
boyasını da yaparız güzelce arkadaşlar. Temizde duvarlar şöyle diyeceksiniz gene batmayacak mı arkadaşlar? Şöyle göstereyim baya baya. Bura kazan dairesi olduğuna battı değil mi Ali?
Evet. Batsın, biz de temizliyoruz işte.
Aynen. Güzelce ne yeniden yapacağız arkadaşlar. Yapmasan olmuyor. Sobayı neyinde güzelce içinde neyinde yok. Şöyle bir boşaltalım. Boruları neyinde. Değil mi Ali?
Evet.
Mis gibi arkadaşlar. Kışa geri hazırlık olsun. Yine de arkadaşlar bura demin eşime de diyorum. Banyoya koyduğumuz kadar bura açık alan olduğuna o kadar batmadı Ali.
Evet.
Giden sene bir perdeler vardı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın burada gerçekten kapı açık olduğuna o kadar batmadı.
Gerçekten batmadı mı?
Battı da o kadar batmadı kızım. Şeyde daha çoğu.
Aa, hoş geldin hanımefendi.
Günaydın. <laughs> Hoş bulduk.
Japon gülü kalktı.
Günaydın.
Evet.
Günaydın.
Yapan böyle.
Kalktım.
İyi ettin. Hoş geldin. Sefa geldin.
Yalnız burası yazın çok havasız oluyor herhalde.
Değil mi kızım?
Evet.
Havasız olur. Şey açılmıyor ya. Yine
Ah baba ah.
Ne oldu?
yine de güneşi var baskının camımıza baksana aydınlık.
Aydınlık içerisi, o konuda bir yana sıkıntı yok.
Aynen. Şey,
Dumanlığında kışın burası arkadaşlar yeriydi. Duman burada yat da.
dumanı da buraya duman da olmaz olmuyor.
Dumana nasıl yapayım bir daha biliyor musun?
Ne yap biliyor musun?
Şuradan çatıdan giriş yapsın hayvan. Yan şuradan ağrı yol yapıyorum. Şuraya bir tane kutu koyayım.
Bu sefer bütün kediler <laughs> gelir.
Yok, duman girer sağda oradan.
Oh canım.
Dumanı öğretiriz.
Öğretme değil de bütün.
Şuradan basamak koruz. Sıkıldığı zaman hayvan e, içeride hani sıkıştığı zaman da dışarı çıkar, buraları pislenir.
Alici, bir
Heh.
<laughs>
tek senin duman değil burada ondan ne kediler var. Her kedi, her kedi gelsin şuraya çişini etsin etsin geçsin ha.
Olsun, ne var yani? Ben, ben de
Ama şöyle bir şey var.
Olmaz.
temizlerim, ne var yani Hatice Hanım?
Tamam. Olmaz be Ali o kadar da.
Ben de temizlerim anne.
Temizlersiniz de o kadar da olmaz kızım. Yani.
Sen sen senin sanki burada ne işin var ki? Burada mı kalıyorsun? Niye kalmıyorsun?
He.
Niye bu kadar şeysin?
Sobayı yakıyorum. Sobayı yakıyorum. Niye öyle diyorsun?
Sen yakma.
Geliyorum.
Babam zaten seni yakmanı istemiyor.
Boşa. Yok ben yakıyorum.
Sen yaktığın zaman eve hep is giriyor.
Neydi?
<laughs>
Hayır.
<laughs>
Yalan konuşma babana şimdi üç kağıtça bakacağım diyeyim. Babana yalan konuşma.
Ben babamın kızıyım diyorum.
Aman babanın kızı ol eline. Ananın kızı olma.
Kıskanma.
Doldur ha.
Ay her yerden bir sinek geliyor üzerime, beni yiyor.
Ufak sinek var.
Evet.
Ali en azından delik böceği oldu mu girip çıktığın zaman en azından faremiz yok, bir şey yok.
Hı.
Yani.
Evet.
Şimdi kızım baca boşta gibi duruyordu şuralar. Tamam mı? Kıştan hemen aceleyle yaptık.
Aslında işte olmuş.
Düzgünce de su almamıştı bacamız.
Dursaydı babam aman. Ne yapacağım, millet sanki burayı mı görüyor ya?
Bacanın
Olsun kızım, niye ki?
Kendine iş çıkartıyorsun anca beni kızdırıyorsun bu aralar. <laughs> Kendini yoruyorsun baba.
Olsun, yorulayım, ne var yani?
yorulacağını
Milletin bazı arkadaşlar
Hı. Söyle söyle.
olmuş, iyi olmuş.
söylemiyor.
Doğru iyi olmuş.
Şimdi burayı boyayacağız daha Gülcan Hanım.
Beş dakika. Boyayacaksın mı?
Ee,
Temiz olsun.
Ben senden ne istedim bugün?
tamam gideceğiz. Zaten beraber gitmeyeceğiz.
Böyle yemek var.
Ee, akşama ye.
Şeyden yengen, Ali abine. Gelirken alırız. Ya gitmeden bir yarım saat, bir saat önce yoğurt istedi ya.
Ee, gider alışverişimizi yaparız.
Ben çok üşendim ya.
Unutma. Suluyor. Düzüyor yani.
Arkadaşlar kalekini sürdük. Şimdi bu da suvası mı oluyor baba?
Bu da <laughs> cilası.
Cilası mı?
Cila gibi bir şey işte kızım. Sıvıyoruz.
Hmm. Anladım.
Değil mi?
Aynen. Bunu yapınca daha düz oluyor değil mi?
Evet bak gördüğün gibi.
Düzeliyor. Fırça yardımıyla arkadaşlar, su yardımıyla bu şekilde cilalıyormuş babam. Yani güzelleştiriyor.
İnsanlar makyajı yüzüne nasıl sürüyor da güzelleşiyor ya.
E anne?
Ha, onu da babam yüzüne sürüyor, güzelleşiyor.
İyi güzel benzetmeydi vallahi. <laughs> Aynen.
Değil mi?
Onun da makyaj o yavrum.
Sen ne yapıyorsun anne orada?
Olsun.
Bir de anneme göz atayım. Bakalım ne yapıyor orada. Baba gene otmuş bir şeyler atıyor oralara da. <laughs> Ne yapıyorsun anne?
Şurayı karınca delmiş.
He, orayı kapatıyormuş.
Oraya şu baksana şey koydum.
Ha, içinde şurada topraklardan koyuyorsun sanırım.
Oymuş. Şöyle şurayı bayağı bir baksana. Büyük şeyle şey yaptım. Karıncalar oyuyor yavrum.
İyi bakalım. Bugün hava güzel biliyor musun?
Buralar süpürle. Baban şuraları akşam yudu, sabah geri batırdı.
Yapacak bir şey yok anne, burada böyle yapıyor.
Aynen.
Yapıyoruz yapıyoruz. Geri batıyor.
İçine bir şey dikeyim de ne dikeyim diye düşünüyorum.
Neyin içine? Onun mu?
Saksıya bir şeyler dikeceğim.
İyi bakalım.
Arkadaşlar babam güzelce etrafın cilasını çekti. Şimdi burayı ne yapıyoruz?
Burayı mı?
Evet.
İçerinin yıkanması için buraya bir tane içten şey bırakacağım.
Gider.
Aha. Şey.
Bugün içeriği mi yapacağız?
Yok, sadece şurayı.
Ha, içeriği tamam.
Ben bir odun parçası ver şimdi.
Hadi alalım. Bu arada ben arkadaşlara şurayı göstereceğim. Arkadaşlar bakar mısınız?
Çöplük gibi ha.
Hayır, o değil.
Ya.
Burayı demiyorum. Arkadaşlar burayı görmemezlikten gelebiliriz şu anda. Şurayı diyorum, erik ağacı ne kadar güzel bol vermiş bu sene maşallah. Çok güzel. Şöyle daha da yakından arkadaşlara gösterelim. Baba bundan bir tane daha ön tarafa aşılasak ne olur?
Bir tane yeter.
Bence bir tane daha aşım, aşılayalım bundan. Bu erik çok lezzetli ve çok tatlı oluyor çünkü. Açıldı mı?
Açıldı.
Açıldıysa problem yok. Vallahi açtın.
Arasına kurek tutan.
Anne diyorum erik çok güzel olmuş ya.
Eh.
Maşallah çok verimli olacak bu sene.
Erik maşallah inşallah güzel.
Bembeyaz ya, çok güzel.
Aynen. Ah.
Diyorum ki babama bir tane öne bundan aşılayalım diyorum.
Şeye mi, kararıya mı? Güzel olur da.
Aynen çok güzel olur. Bu erik daha bir lezzetli çünkü.
Aslında bir o da şey mürdümü gerimik dediğince doğru söylüyorum.
Hadi gidelim. Nereye gidiyoruz gene?
Mürdüm yok.
Ne anne?
Mürdüm yok bir tarafına. Şurayı süpürdüm bunları açalım.
Oraya mı? Hadi gidelim. Bugün babam nereye biz oraya anne?
Ama ayağında dönder gayrı bizi.
He?
Ayağında kalk dönder gayrı bizi dedim.
Yapacak bir şey yok anne. Ne yapalım? Sen babamın arkasına, <laughs> ben senin arkana, babamın arkasına döneceğiz artık.
Vallahi yapacak bir şey yok. Akşam hortumuna buraları hep yudum. Sabaha geri kalkıyor.
Bu arada hava da ısındı.
Hava güzel ısınacak.
Aynen çok sıcak arkadaşlar. Güzel ısındı.
Hava
Dün ve bugün, bugün daha bir sıcak var.
Bunları alayım yavrum da.
Tamam.
Oo, sıcak tepemize vuruyor.
Aynen.
Niye şimdi mi damladı gece?
Aynen o şimdi damladı. Babam yaptı ya.
Burayı alayım.
Kolay gelsin.
Sağ ol kızım.
Ne yaptın babacığım?
Aha buralara suası bitti.
Oh artık
Şimdi burayı, burayı da boyaya hazır hale getireyim. Yıkayayım bir. Tamam mı? Güzelce. Sobamızı temizleyek. Kışa içini külünü aldım zaten.
dışını.
Az bir kül.
Yani kışa gene hazırlık. <laughs>
Evet, kışa hazırlık. Şuraları güzelce temizleyeyim kızım.
Hangi renge boyayalım?
Beyaz.
Beyaz, doğru. Normal beyaz. Kaçtım babam, kaçtım. Daha fazla kaçamadım. Ne yapıyor?
Ali, dokuyorum tavukların onu o zaman.
Hı. Ya tavukların bana dökülür mü?
Arkadaşlar, at gitsin.
İlaçlı kedi kumu.
Ne bileyim ben ya.
Kucağına filan
Boruları dış yüze çıkarayım da yuyun mu?
Arkadaşlar kesinlikle benim lafım. Kesinlikle yani. Hiç beyefendi dumanı düşünüp burada yatsın diye değil yani.
Ne? Duman mı?
Baba ben mi al dedim sana kedi kumu? <laughs>
İşemedi içine.
Hayvan unutmuş unutmuş.
Unutmuş değil. Sevmiyor kedi kumu. Duman beyefendi.
Baba şey eldiveni getireyim mi?
Ne yapayım eldiveni?
Eline normal eldiveni geçirip onu alalım mı?
Eldiven var ama.
O batmasın diye diyorum ya.
Yok. Bitti zaten.
Baba, bugün ters tarafından mı kalktın?
Hı. Yok.
Verdiğin cevaplar hep bir ters gibi geldi de.
Sana öyle gelmiş.
Arkadaşlar.
Hı, tamam.
Ne yapacaksın? Kapattım.
Şimdi kızım şunu dökeyim. Sobanın altlarını da yıkıyor güzelce, duvarları bir boyayalım yarın da.
Dök bakalım. Boya bakalım.
Bu yanına gelmez.
İşte şu yana götüreyim, hortum tutacağım. Hayır, başka var mı dirsekmeye?
Yok.
Ben annemin yanına gidiyorum.
İçini yıkayacağım kızım.
İyi sen o zaman işin yoksa ben gelmiyorum.
İçini, içini yıkayacağım diyorum.
Tamam.
Onları
Oo, buralar mis gibi olmaya başlamış bile ama yerlerimiz kış boyunca iyi islenmiş.
Üst boyayınca simsiyah olmuş değil mi?
Aynen. Orayı mı temizliyorsun, boşalttın?
Aynen kızım, şuraları temizleyelim çünkü buraları şöyle bir güzel silelim.
İyi yapmışsın.
Annen de hatta şu perdeleri de götürün bir makineye atın getirin, olur mu?
Aynen olur. Perdeler simsiyah olmuş çünkü buranın.
Mis gibi olsun bura.
Aynen öyle. Bayağı tozlanmış çünkü içeriler. Onu çıkartmak lazım perdeyi. Ha şeyliymiş onlar, çıkar.
Hı?
Şuradan çıkartalım.
Ya da gerek yok ya.
Niye vazgeçtin?
Hı.
Anne o fırçayı ne yapacaksın anne?
tutayım. Depoyu yıkayacağım.
Ha depoyu mu yıkıyor babam şu anda?
Alan.
Oo tertemiz yapıyor vallahi.
Alan.
Yerler de ıslansın birazcık.
Yok şuraya.
Lan babam,
Ah yiyecek mi bakalım, kullanmış ama dur.
babam her yerden yıkıyor şu anda.
Geldiğini hortumu açtı. Sobaya.
Yıkamasını yapıyor. İyi tozlanmış ama biliyor musun anne, islenmişti. Değil mi?
Hmm, aynen yavrum.
Ne anne? Ha gidiyormuş su, görüyor musun oradan?
Aha,
Ha, Ne koydun anne ucuna? Bakacağım.
Aha iyi oldu bak. Anan işini biliyor.
Bura kapalı. Gelemedim.
Aha.
Vallahi geldim.
Boşa akıyordu, yanına verdim.
Ana anne sen bu işi biliyorsun ha. <laughs> Ucunu ekleyivermiş arkadaşlar direkt.
Aha iyi oldu kızım, yazık işte. He. Çünkü boşa akıyordu, bu yanına aksın yazık.
Ama köpüklü değil mi anne? Köpüklü bir şey yapmaz mı?
Yok canım bir şey yok. Yok bir şey olmaz, korkma.
Gerçi köpüklemedi babam ama. Babam kapısını yine kapattı. Dışarıda kaldı. Sanırsam içerileri fırçalıyor arkadaşlar.
Çünkü
Evet aynen içeriği fırçalıyor şu anda. Kitlemiş. İçeride almıyor bizi. <laughs> Değil mi?
Ağzına bir şey ne takmadın kendi başına değil mi?
Sana diyor anne.
Taktı değil mi?
Bilmem, görmedim. Vallahi. Sobayı da yıkadım. Tertemiz oldu. Artık soba yanmaz.
tabii canım. Gayla.
Aynen.
Zor iş.
Yerleri de güzelce arkadaşlar fırçalıyor.
Zor. Zor işi bitti gayla.
Haydi kolay gelsin.
Sağ olasın.